Haydi bismillah. Arkadaşlar sizle bugün merhaba. Sizle bugün televizyon videosu çekeceğiz babaannem günde. Sizle bu televizyondan yiyeceğiz. Yazın. Hadi başlayalım. Bu öbür şeylerden ama dönüyor böyle. Ama çok internetli. Bizim bundan aldık ama bundan büyük internetsiz. Adam derdi internetsiz yeri, biz de bunun başkasından şey yaptık. O yüzden sipariş ettik. Onlar galiba internetli gönderdi. Ama sigara kötü bir şey değil mi? Babam da bir şey desin bakayım.
Doğru söylüyor Salih. Sigara içmek kötü bir şey.
Bakın burada şeylerimiz var. Ama birazcık siz sessiz olun. Çünkü uyuyorlar ama biz sessiz olmayacağız. Video çekiyoruz ya, değil mi baba?
Evet.
Babam bir döndürsün görün. Döndür be abi. Bak. Dönmüyor televizyonumuz. Şey var çünkü bu. Ramazan dayı gül varmış babaannem güle. O yüzden şey yapıyoruz. Bunu böyle nerede olursa döndürebiliyorlar. Yukarıda bazen aşağıda döndürebiliyorlar. Şey de yapabiliyorsunuz. Ama hayır baba, daha bitmedik video. Yeni şey. Gelin buraya bakın. Kablolar var. O yüzden bu interneti, bunun da interneti yok ama bunlar almış bunu. Bu kap da daha da güzeli. Bu kap güzel değil mi? Arkasını göstereyim. Babasının kabı. Kabı bir var, göstereyim arkasını. Bakın. Bakın içine de. Evet. Ama bizim aldığımızda oyun vardı ama kuma adası da içinde vardı. Ama gönderdik, başka oyunları diyecek. O yüzden şimdilik o küçük televizyonda idare edeceğiz. Bizim evde boyalı zaten. Bakın burada kıyık varmış. Zaten boyası. Virüs vardı değil mi dışarıda? Dışarı çıkmayın biliyor musunuz? Dua diyor zaten İmam. Dışarı çıkarsanız polis direkt hapise atar.
Bu ev de çok güzel. Hadi gidelim.
Elleri, ellerle ilgili ne yapmalar lazım onu anlat bakayım çocukların.
He? Ya
Otur durduğun yerde anlat buraya bakarak. Heh.
dışarıya çıktığınızda eve geldiğinizde haberler dedi ki akşam. Dışarıdan akşam dedi ki dışarıya çıktığınızda çocuklar oynadığında parka gittiğinde dersine ellerini 20 saat önce yakasınlar.
20 saniye.
Evet, 20 saniye kadar yakasınlar, bahçede oynasınlar sonra da başka bir yerde oynamasınlar.
Dışarı çıksınlar mı?
Hayır. Ceza olduk için bugün dışarı çıkmasınlar. Yoksa ben derim onlara ceza okurum. Çünkü ben askerim.
Hmm. Annelerin babaların sözünü dinlesinler.
Hı hı. Hayvanları olursa hayvanlarını sevsinler.
Ama dışarı
Değil, çıkmasınlar. Değil.
güzel.
Hadi eşyalarımızı göstereyim ben size.
Tabloyu gösterecek misin?
Yeni ne?
Resmi.
Bu mu? He? Bakın bunu işi açılıyor, babam açsın bir. Ben istersen arkadaşları ben tutayım. Baba bir tanesini bana bıraktın değil mi?
Hı hı.
Civcivlerden. Hı hı. Tamam. Söz adam izin verdi mi bir tane bırakmayı? He?
Evet.
Nasıl vardı ya? Sakladın mı sen onu?
Tut bakayım, olmadı mı? Şunu şöyle tut bakayım.
Oldu mu? Oldu mu? Olmamış. Tuttum ben baba. Kapatmadın değil mi videoyu?
Oldu oldu.
Tamam. Bakın arkadaşlar. Işıklar sönmedi.
Yanıyor işte.
Bakın arkadaşlar.
Salih'in tablosu.
Evet, tablosu benim. Motorla götüreceğiz. Değil mi?
Evet.
Ama çok güzel değil mi arkadaşlar?
Hı hı. Anlat bakayım tabloda neler neler var.
Yani güzel de bu. Ama
Ne var resimde şu an ne var tabloda?
bir ev var, bir ateşler var, bir de gemi var. Bir sığlar.
Şey var. Gemi değil o, sandal.
Sandal hani?
Aha, geminin küçüğüdür o sandal, motorsuz. Başka ne var?
O yapraktan yapılmış hani değil mi?
Ağaçtan yapılmış.
Evet ama değil mi? İçi ağaçtan, dışı yapraktan.
Dışı boyalı oğlum, yaprak değil.
Ama içi de yapraklı. Boyalar yapraklı yapılmış, boyalar boyalı. Değil mi?
Hmm.
Bu payalar da ya, bu kart payalar var ya, bunlar da bunlardan yapılmış. Yani bu ağaçlardan. Ormana gitmişler, testereyle böyle katır katır kesmişler. Sonra da bitti. O kadar. O kadar.
Şimdi bak. Ağaçlarımız çok önemli. Ağaçlarımız, gel bakayım şöyle ekrana gel. Ekrana gel, oraya karşıya geç. Seni görsün arkadaşlarım. Buraya bakarak konuş.
Yani
Ormanları kesmeyelim. Ağaçlarımız bize kalsın.
evet. Evet.
Ağaçlar bizim için çok önemli.
Evet ama paya olmaz olsun diye ağaçları keselim değil mi?
Yok.
Ama kar paya olmazsa ne yapacağız?
Hayır.
Ağaçlar keseceğiz değil mi?
Onun için belirli başlı ağaçları kesiyorlar. Kesilmesi gereken, devlet denetiminde kesilmesi gereken ağaçlar kesiliyor. Herkes ağaç keserse dünyamız ne olur?
Evet.
Nefes alamayız. Oksijen biter. Anladın mı? Şimdi buradan arkadaşlarına ağaçları koruyun de bakayım.
O ağaçları koyun.
Koruyun, onlara bakın, ağaçları kesmeyin.
Orman polislerini çağırın, sonra da onları götürsünler, silah sıksınlar.
İyi bakayım. Bugünlük
Daha video bitmedi. Eşyaları göstereceğiz daha.
kahvaltıya geçeceğiz o yüzden.
Hadi bay bay.
Bay bay, öpücük at.
Kahvaltıları göstereyim bari.
Yok, ayıp ayıp.
Ya baba.
Olmaz olmaz. Kahvaltımızı göstermeyelim. Tamam mı?
Hadi bay bay.
Bay bay. Öpücük at.
Hadi bay bay.